Herkese merhabalar sevgili ebeveynler. Hiç düşündünüz mü? Çocukların duygularını nasıl düzenleriz? Duygular bizleri harekete geçiren, olay ve durumlara tepki vermemizi sağlayan bir işleve sahiptir aslında. Duygu düzenleme ise kişinin duygularını fark edebilmesini, yorumlayabilmesini ve yönetebilmesini ifade eder. Duygu düzenleme becerisi bebeklikten başlar ve yaşam boyu sürer. Anne karnından itibaren bebeğin annesiyle olan iletişimi, çevreyle olan etkileşimi, deneyimleri ve bağlanma stili onun sosyal duygusal gelişimini etkileyen önemli bir etmendir. Bebeklerin duygu düzenleme çabaları doğumdan itibaren başlar ve ilk bir yıl emme, rahatsız bir durum olduğunda ağlama, yardım arama, yaklaşma davranışları gibi daha çok fizyolojik mekanizmalarla kontrol edilebilmektedir. Bebekler duygularını düzenlemeye yönelik her ne kadar erken belirtiler gösteriyorsa, her ne kadar erken belirtiler gösterip de kendisine ilk birkaç yıl bebeğin birincil bakım verenin aktif rolü her zaman baskındır. Okul öncesi dönem çocuğun duygularını düzenleme becerisi kazandığı verimli bir zaman dilimidir sevgili ebeveynler. Bilişsel, fiziksel ve dil gelişiminin artmasıyla birlikte çocuklar kendi duygu düzenleme stratejilerini geliştirmeye başlamaktadırlar. Okul öncesi kurumuna başlamasıyla bu şekilde birlikte çocuğun sosyal çevresi genişler, bir düzene veya kurallara yönelik öğrenme biçimi şekillenir, öğrenme stratejileri geliştirir ve bir sürece başlar. Bu süreçte duygusal deneyimlerini anlama ve yorumlamaya dair bir bakış açısı kazanırlar. Çocuğun genişleyen sosyal ağları, okul öğretmen ilişkileri, okul öğretmen, arkadaşlar, komşu çocukları, kendi duygularını ve başkalarının hissettiği duyguları yorumlamada ve yeni fırsatlar sunmaktadır hayat onlara. Çocuğunuzun yaşadığı öfke nöbetleri, ağlama krizleri, korkular ve kaygılar, yaşadığı strese karşı vermiş olduğu tepkiyle birlikte çocuk aslında davranışlarıyla birer sorun değil, soruna yönelik göstermiş olduğu tepkilerdir. Bu durumlarda bir yetişkinin rehberliğine, sakinleştirici etkisine ve kapsayıcı rolüne ihtiyacı vardır sevgili ebeveynler. Çocuklarımızın sizlere ihtiyacı vardır. Yapılan araştırmalarda çocukların yaşadığı olumsuz duygulara ebeveyn vermiş olduğu olumlu tepkiler, duyguyu anlama ve empati çocuklardaki öz düzenleme becerilerini arttırmaktadır her zaman. Aksine olumsuz duygulara verilen ceza, olumsuz duygulara verilen ödül, küçümseme gibi, şiddet gibi olumsuz tepkilerin çocuğun duygu düzenleme becerisine zarar verdiği görülmektedir. Duygu düzenlemeye yardımcı yöntemler nelerdir? Birazcık bunlardan söz edelim.
Fiziksel temasta bulunabilirsiniz. Ona sarılın, onu kucaklayın. Hafif sallanmasını hareketleriyle birlikte sakinleştirici bir müzikle senkronize oluşturabilirsiniz. Ona hissettirin. Bağ kurun ve yönlendirebilirsiniz. Emir ve talimat vermek yerine tam tersi onunla önce bağ kurun, yeniden onu yönlendirebilirsiniz. Bu duyguyu dalgalanmasını yaşarken onun kafasını suyun üzerinde güvenle tutmaya benzer aslında. Yaşadığı zor duyguyu anladığınızı hissettirin ve sakinleştirdikten sonra konuşmayı deneyebilirsiniz. Problemin adını koyabilirsiniz. Görmezden gelmek yerine yaşadığı sorunun adını koyun. Söz gelimi çocuğunuz düştüyse ve canı yanıyorsa bu olayı ona anlatın. Düştüğünü sizin yanınıza gelip onu kaldırdığınızı, canının yandığını ve neler hissettiğini, yanında olduğunuzu söyleyin. Orada olduğunuzu hissettirin. Ağlama, tamam, bir şey yok, daha dikkatli ol. Sen bebek misin ağlıyorsun? Bundan sonra veya bunda ağlayacak ne var ki? Demek çocuğunuzu sakinleştirmez. Aksine duygusunu bastırmasına neden olur sevgili ebeveynler. Duyguları tamamlamasına yardımcı olabilirsiniz. Çocuğunuz nasıl hissettiğini, hissettiği duygunun ne olduğunu anlamasına yardımcı olabilirsiniz. Nasıl hissediyorsun kızım? Nasıl hissediyorsun oğlum? Bu seni korkutuyor mu? Bana bir anlatır mısın? Bu seni korkutuyor sanırım. Canın yanıyor biliyorum. Arkadaşın seninle oynamadığında üzgün hissediyorsun. Duyguları anlamlandırabilirsin. Anlamlandırabilirsiniz diye ona cümle kullanabilirsiniz. Ağlayabilirsin, ben buradayım gibi çocuğunuzun duygularını tamamlamasına, tanımlamasına yardımcı olurken siz de kendi duygularınızı ona aktarabilirsiniz. Bugün çok heyecanlıyım biliyor musun kızım? Gibi cümleyi tamamlayabilirsiniz. Bugün bir şeye çok üzüldüm oğlum gibi, çok kızgınım gibi cümleleri tamamlayabilirsiniz. Bu onun kendi duygularını aktarırken, kendi duygularını açığa çıkartırken annesini babasının da duygularını gösterdiğini gösterir. Bir rol model olabilirsiniz. Unutmayın ki çocuklar duyduklarında çok gördüklerini yaparlar. Ebeveynler yaşadığı duyguları nasıl yansıtır ve davranışa dökerse çocuklar da bundan etkilenebilir sevgili ebeveynler. Kendi duygularımızı kontrol etmek her zaman kolay değildir tabii ki. Bu karmaşık ve uzun bir süreçtir. Çocuğunuzun davranışları sizin kendi çocukluğunuzda yaşadığınız anılarınızı, hatıralarınızı anlatabilirsiniz, aktarabilirsiniz ve çözümlenmemiş bazı meseleleri su yüzüne çıkarabilir bu süreç. Kendinizi, duygularınızı tanımak, vermiş olduğunuz tepkileri fark etmek, çocuğunuzla rehber olabilmeniz için de ilk adım olabilir sevgili ebeveynler. Duygulara değil de davranışlara sınır koymalısınız aslında. Çoğu ebeveyn çocuklarını farklı disiplin yöntemiyle yetiştirir. Tabii ki sınır koymak ve disipline etmek, davranışları kontrol etmek için uygun bir davranış biçimidir. Ancak davranışları kontrol ederken duygulara ket vurmamak gerekir. Duygularını aktarabileceği güvenli alanlar yaratmak, kabul edilemez davranışlara vurmak, hakaret etmek, küfür etmek, kendine ve çevresine zarar vermek gibi davranışları da minimuma indirir. Ve bunu belirtmek, duygularını yumuşatabilmesi için yardım etmek ve model olmak uygulanabilir yöntemlerdir. Yaşadığı öfke krizlerinde, ağlama nöbetlerinde, zor duygularla boğuştuğu anlarda çocuğu cezalandırmak ve ebeveynler kullanıyor maalesef bazı ebeveynler ve buna karşı büyük bir öfke oluşturuyor çocuk hayata karşı, anne babasına karşı. Bunun yerine onunla birlikte egzersizler de yapabilirsiniz. Fiziksel aktiviteler, hareket etme, bedenini dinleme, çocuğun duygularını anlama ve düzenleme becerileri için önerilen yöntemlerden bir tanesidir. Çünkü duygular bedene yansır. Her bir duygunun bedende bir yeri vardır. Çocuğunuzla bunu birlikte keşfedebilirsiniz. Öfkeyi bedeninde nerede hissediyorsun kızım? Nerede hissediyorsun oğlum? Üzüntüyü ya da korkuyu. Hareket etmek olumsuz duyguların azalmasını sağlar sevgili ebeveynler. Sizler de çocuğunuzun duygularını düzenlemek istiyorsanız vermiş olduğum metotları uygulayabilirsiniz sevgili ebeveynler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.